FIFA bugün FIFA oynayacağız. Karakterleri de gö göstereyim böyle. Neuer, Neymar, Ronaldo, Messi. Messi'yi daha Messi daha yeni aldım. Messi'yi daha yeni, Messi'yi daha yeni aldım. O zaman maça başlayalım. Böyle, böyle şeyler var. Arada bir şey yapmaya Galatasaray şeylerini yapmaya çalıştım işte. Takımını kurmaya çalıştım. Başka başka yerlerde kurdum. Mesela otuz sekiz genden seksen üçe çıkardım burayı. İşte maça o zaman başlayalım. Yani, yani başka videolar da atacağım. Animasyon, Minecraft ya da Brawl Stars gibi videolar atacağım. O, o zaman başlıyor. Chelsea geldi. Orta orta saha yüz. Bizimki doksan, benimki doksan dört, atak doksan dört. Adam acaba yenilecek miyiz, kazanacak mıyız? Adam adamlar böyle. Hadi bize adamlar bizi çok güzel öpecek. Geçmiş olsun. Ve baş, maç başladı. Evet. Atak yapıyorlar. Bakalım Neuer nasıl bir iş çıkartıyor. Adamlar bizim adamlar uyuyarak gidiyor. Adamlar gitti. Dördüncü dakikada golü attılar. Yani Neuer'i çıkartacağım. Ya eğer gol biraz daha gol yerse. Yani takımda yapmaya çalıştım bir kere Galatasaray. Sonra bıraktım işte. Oldu da. Arada bir kullanıyorum orayı. En çok buraya kullanıyorum. Yani adamlar atakta gitmiyor şu an. Bizimkiler ama aldı tabi. İkinci gol geldi. Gullit'ten on altıncı dakikada. Yani da on dakika ya da on bir dakika gibi videoyu bitirece, bitireceğim. Şu on ya da on bir gibi bitireceğim işte. Ama şu an iki sıfır.
Ha, o kadar iyi karakterimiz, adamımız var. Adamlarınki doksan yedi, doksan beş gibi. Taç. Kullandılar. Evet. Evet, yine ataktalar. Yine bizimki gol yiyecek. Yemedim. Yani biraz daha gol yerse tabii çıkartacağım Neuer'i. Yerine başka bir kaleci koy. Yani Muslera ya da başkasını koyacağım. Yani bu De Bruyne zaten uyuyarak gidiyor. Sizden zaten pazara gönderdiler. O da Van Dijk pazar. Üçüncü golü atıyor da otuz sekizinci dakika. üç sıfır. Cicaldau giriyor. Muslera giriyor kaleye. Ve Akbaba giriyor Bruyne yerine. Şu an durum üç sıfır. Messi. Evet. Kevin De Bruyne, Frick ve Ronaldo, Neymar verdi topu çok güzel. Gullit gidiyor. Gullit. Ve ilk yarı bitmiş oluyor.
Coming up at half time, there will be a display from the police dog display team, so stay in your seats for that.
İlk yarı bitti. Ve ikinci yarıdayız. Yani üç sıfır biterse bir, bir şey olmaz mı? Tabii bir şey olur. Yani gidiyoruz böyle. Adam bizimkiler uyuyor bir güzel. Top touch. Evet. Kendi bir oynatıyoruz onu öyle. Ve tacı kullandılar. Bizimkiler uyuyacak mı yine? Uyuyorlar yine. Neuer. Ha Muslera. Özür dilerim. Muslera'ya koymuşum. Muslera'ya koy, koydum no. Muslera'ya koymuştum. Direkten dönen top. Kendi bir uyuyor. Yine Muslera. Zidane yine uyuyor. Uyumuyor da. Vay. Tamam.
Van Dijk kullandı. Rick, Neymar, Dan, Kevin De Bruyne, Messi, Ronaldo. Top birbirlerinden çarpıyor. Şu an atakta, adamlar atakta, bizimkiler uyuyor. Bazıları pazara gitti. Ve taç. Yani yine taç. Yine yetmiş altıncı dakikadayız. Muslera geri koy, Muslera koyduk. Top taç. Out. Corner. Corner, corner, corner kullanıldı. Evet. At, Ronaldo gidiyor. Yani bu gerçek Cristiano Ronaldo değil. Diğer başka bir Ronaldo, ikon olan. Neymar gidiyor. Neymar Neymar topu verdi bir güzel. Kevin De Bruyne uyuyor. Pazara gönderildi. Gullit.
Fourth official has indicated at least five minutes of added time.
Çıkıldağa giriyor Kevin De Bruyne'nin yerine.
That's five minutes.
Son Neuer. Evet. Korner kullanılıyor. Ve kullanıldı. Kafa golü, kafa vuracaktı Ronaldo. Ve maç bitiyor. üç sıfır yenildik.
Ladies and gentlemen, thank you for coming. Have a safe journey home.
Yani yenildik. Daha karşı, karşı atak o bayağı güçlüydü çünkü bizim paket açılıyor. Evet. <clears throat> Karşı atak gire, gidiyoruz şu an. Ee, oynaya bastım. Evet, şu an rakip aranıyor. Ve Tottenham geliyor. Tottenham geliyor. Ve bayağı iyi. Taraftar üç bin altı yüz altmış altı. altı, altı yüz. Bizimki <coughs> evet, bizimkiler böyle. Adamınkine bakıyoruz. Adamda yüzlük var. İki tane. Bizim iş bitti tabii. Evet, şu an gidiyoruz. Ve Ronaldo gol atıyor.
Neymar. Neymar gidiyor. Ve top verildi. Vrik. Vrik gidiyor. Vrik, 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 Vrik. Vrik topu verdi. Neymar. Neymar gidiyor. Bir tane çalım. Ve dışarıya. Ronaldo ikinci golünü atıyor. İki golü. Neymar. Neymar ve bir kaleci. Messi. Neymar vurdu ve gol. üç iki oldu. Vrik. Vrik gidiyor. Vrik, Vrik, Vrik. Topu verdi Vrik. Gidiyor. Zidane. Neymar. Zidane. Zidane vurdu. Kaleci. Zidane gidiyor. Oradan Messi. Messi vurdu. Kaleci. Kaleci Muslera çıktı bildiğimiz. Ve bunu da, bunu da kurtarıyor. Neymar. Neymar geçiyor. Neymar. Ronaldo vurdu ve gol. Ve Ronaldo golünü atıyor. Vrik. Vrik gidiyor. Vrik, Vrik. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Kaleci. Evet, Neymar şu an top sürüyor. Ronaldo ve maç. Evet, burada burada bitiriyoruz. on bir dakika oldu. dört iki yen, dört iki yendik Tottenham'ı. Ve paketi de açıp şey yapıyoruz. Ve evet. <clears throat> Ha, bir, bir, bir maç daha atalım. Ha, bye, bye bye. Burada bitiriyoruz.